Evet, yeni çıkarılan bir kanuna göre nüfusu 10 binin üzerinde olan ilçelere doğalgaz fırsatı doğdu. Elektrik abonelerimizin %60'ı doğalgaz bağlantı bedelini özel idarenin hesabına yatırırsa bu da 335 TL doğalgazı Gördes'e getirme fırsatımız olacak. İnşallah bugüne kadar birlikte başardığımız bir sürü işimiz var Gördes'te. Hastaneden tutun da üniversitemize varıncaya kadar birçok hizmeti, yatırımı birlikte başardık. Bu doğalgazı da yine Gördesliler olarak birlikte başaracağız ve doğalgazı Gördes'e getireceğiz. Bu doğalgaz nimetinden Gördesli hemşehrilerimiz de en iyi şekilde yararlanacaktır. Bunun için bugün ilk adımı ben şahsım olarak kendim yaptım. Evimin abonelikleriyle ilgili doğalgaz bağlantı bedeli ücreti olan 335 lirayı gittim Ziraat Bankası'nda açılan hesaba yatırdım. İlçemize hayırlı olsun diyorum. Bütün vatandaşlarımızı da hemşehrilerimizi de bir an önce bu doğalgaz bağlantı ücretlerini yatırılmasını arzu ediyoruz. Onların da yatırmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.